Değerli Altılı Bul takipçileri, ikinci altılı ile tekrar karşı karşıyayız Şanlıurfa programında. 1800 handikap 14 3 yaşlı İngilizlerde. 3 matra 5 numara, 6 numara Victoria Shot ilk iki atım, 7 numara Onyx, 1 numara Lord of Gentleman, 2 numara Powerful Girl. 1000 metre şartlı bir sürat koşusunda 5 numara Nurçay Ağası, 7 numara Yiğit Boyraz, 10 numara Birgül Kızı, 11 numara Kaçar Ülfet, 13 numara Prenses Bean, 14 numara Türktaç. 2000 metre kum handikap 15, 3 ve yukarı İngilizlerde. 12 numara Eyvah Mehmet, Remzi Doğan'la, 13 numara Desert Fire, Necmi Altın'la, 8 numara Queen Isabella, Burhan Bektaş'la, 7 numara Quick Smart, 6 numara King Balotelli. 1300 şartlı 4, 4 ve yukarı Araplarda. İlkayoğlu, İlk atım Tilki Andrea, kaçak atım. Yurttan Girdap artık yarış kazansın diyorum. 3 numara Dede Yılmaz, 2 numara Bilir Kişi. Tekrar şartlı bir 1000 metre, 3 yaşlı Araplar. Sürat yarışında 4 numara Katı Zamanı Mehmet Doğan'la, katıların atı. Kendi yetiştirdi, kendi baktı, kendi etti, kendi eyledi. Tek atıyorum, risk alıyorum. 9. koşu şartlı 2400 kumda. 5 numara Tigoyov, 6 numara Brisha, 2 numara Asabi. Herkese bol şans.